Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kitap tanıtma serimizin yeni bölümüyle yine birlikteyiz. Bugünkü kitabımız macera dolu bir hikaye ile sizleri heyecanlandıracak. Karşınızda Gargantis, bu harika kitabın yazarı ThomasTaylor. İlk kitabı Malamander'dan sonra bizi yine tuhaf sahil kasabasının gizemli dünyasına götürüyor. Gargantis 352 sayfa uzunluğunda ve her yaştan macera sever için mükemmel bir seçim. Tuhaf sahil kasabası fırtınalı bir kış mevsimine adım atıyor. Dev dalgalar kıyıyı döverken denizden bir yaratık hakkında efsaneler konuşulmaya başlanıyor. Gargantis. Bu devasa deniz canavarının kasabaya doğru geldiği söyleniyor ve fırtına şiddetlendikçe kasaba halkı paniğe kapılıyor. Baş kahramanlarımız Herbert Lemon ve Violet Parma bu esrarengiz olayın tam ortasında buluyor kendilerini. Bir gün Herbert'in çalıştığı büyük Nautilus Oteli'ne çok eski bir şişe bulunuyor. Şişenin içinde bu korkutucu yaratığa dair ipuçları olduğu düşünülüyor. Ancak bu şişe kasaba halkı arasında büyük bir tartışmaya neden oluyor. Herkes onun gerçek sahibinin kendisi olduğunu iddia ediyor. Herbert ve Violet şişenin sırrını çözmeye ve Gargantis'in gizemini ortaya çıkarmaya çalışırken tehlikeli bir maceraya atılıyorlar. Acaba bu deniz yaratığı gerçek mi yoksa sadece bir efsaneden mi ibaret? Bu soruların cevabını öğrenmek için siz de kitabı okumalısınız. Gargantis, arkadaşlığın önemini ve korkularımızla yüzleşmenin ne kadar güçlü bir şey olduğunu anlatıyor. Ayrıca kitap heyecan dolu bir hikayeyi gizemle birleştirerek sizi sayfaları çevirmeye davet ediyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.